Sevgili çölyaklılar, peynirli maydanozlu poğaça yapıyoruz. Bir kahve fincanı su, ılık, bir fincan süt, bir fincan tereyağı erimiş, bir yumurtanın beyazı, bir kase maydanoz ince doğranmış, bir su bardağı nam glutensiz mix un. Bunları karıştırıyoruz önce. Kıvamı cıvık olacak. Kontrollü bir şekilde unu ekliyoruz. Bir su bardağı daha ekledik. Kaşıkla karıştırıyoruz. Yoğurma makineniz varsa daha iyi olur tabii ki. Yanımıza biraz sıvı yağ alıyoruz. Elimizi yağlayıp istediğimiz büyüklükte hamur alıp içine peynir, ceviz ekledim ben. Bu şekilde kapatıyoruz. Yumurta sarısına biraz süt ekledim ben. Karıştırdım, sürdüm. Fırınımızı yüz seksen derecede ısıtıyoruz. Yarım saatte kızardılar. Tadı ve lezzeti güzeldi. Afiyet şifa olsun. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yumuşaklığını görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.